Osman dediğim gibi efendi efendi sakin, tamam aslanım?
Emredersiniz komutanım.
Devlet işte ya. Her ölünün zayının arkasını arayacak. Kan vermişiz, can vermişiz, hesap mı vermeyeceğiz ula? Allah Allah. Serin git, serin gel.
Emredersiniz.
Nereye gidiyor?
Vallahi bilmiyorum ama Fatih'in dediği doğruysa işi zordur ha.
Vallahi Allah yardımcısı olsun ya. Adamın iki ayağı bir pabuca girmiş. Baksana acele acele böyle.
Ben size senaryoyu yazayım dayı. Osman Kanat'la Esma yenge çok büyük kavga edecekler ha. Osman Kanat diyecek ki Esma diyecek ben kendimi hazır hissetmiyorum diyecek bu işe diyecek yani. En klasik erkek bahanesi. Esma yenge de diyecek ki madem kendini hazır hissetmiyordun ulan ne diye bu altı yedin diyecek. Bunlar birbirlerine girecekler kardeşim. Kan gövdeyi götürecek adeta.
Sadist lan bu herif, bildiğin manyak.
<laughs> Ama sonrasında sarılacaklar. Böyle sarılacaklar. Osman Kanat böyle en bitirici silahı olan Gamzesini çıkaracak ortaya böyle. Bak Gamze çıktı mı ortaya böyle buğulu buğulu bakacak. Esma yenge böyle şıkır şıkır ağlamaya başlayacak. O buğulu gözlerle sıkı sıkıya sarılacak böyle Osman Kanat buna. Sıkı sıkı sarılınca da espriyi patlatacak hemen. Diyecek ki böyle Gamze çıkmış ya böyle bak bak. Sıkı sıkı da sarıldık. Çocuğa bir şey olmasın. <laughs> Barışacaklar, tatlıya bağlanacak yani.
Vallahi benim aklıma yattı.
Ya beyler yine de mutlu bir durum bu ya, ne olursa olsun.
Ya tabii dayıoğlu ya. Olmam mı ya? Allah analı babalı büyütsün ha.
Amin.
Ve bu vesileyle de Osman Kanat'ı baş göz etmiş oluyoruz değil mi?
Ya sen yanlış anlamışsındır Fatih ya. Olmaz öyle bir şey.
Kim? Ben.
Ya hem Esma Hanım olduğunu nereden biliyorsun abicim sen? Belki başka biri. Ne biliyorsun?
Kim olacak başka biri Murat? Halis Uzman mı olacak acaba? Kim olacak? Esma yenge işte. Allah Allah ya.
Ne duruyorsunuz ulan siz burada?
Komutanım spor arası istirahat verdik de biz.
Bu nasıl istirahat oğlum? Bıt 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 bıt. 2 dakika boşluk bulmaya gelmeyin ya. Hemen çapulcuya bağlıyorsunuz ha. Hadi ola devam hadi.
Yalnız beyler, bu işin aslını çözmemiz gerek dayıoğlu. Ben size söyleyeyim yani. Ben çok merak ettim bu meseleyi. Acaba Esma Hanım mı yoksa değil mi? Yani.
Hakikaten ha. Çok heyecanlı lan, film gibi.
Hadi biz işimize bakalım ya.
Hala Esma Hanım mı değil mi diyorsunuz ya?